Hepinize selam arkadaşlar. Tekrardan CSGO Case videosuyla karşınızdayım. Bugün 100 tane Marble Fade kasası açacağız arkadaşlar. Bakalım Marble Fade kasasından güzel bir şey alabilecek miyiz? Eğer siz de CSGO Case'e para yatırmak isterseniz şöyle ref kod kısmına E'si ve R'si büyük şekilde EjdeR yazarak bana destek olabilirsiniz. Bedava 1 dolar, %20 yatırım bonusu ve 3 tane bedava kasa açabilirsiniz. Ve ayrıyetten arkadaşlar site günlük çekilişler yapıyor. Bu çekilişlere de katılmak için birkaç dolar yatırmanız gerekiyor. Yatırırken de benim kodumu kullanabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bakalım 100 tane Marble Fade'den güzel bir şey alabilecek miyiz? İzleyenleriniz varsa Fade kasası açıyoruz. Ben de bir baktım Marble Fade kasası da var arkadaşlar. Hemen de onu deneyeyim dedim. İçinde bakalım nelerimiz var. Burada çok pahalı Marble Fade Butterfly'ımız var. Karambit Marble Fade'imiz, M9'umuz, Talon'umuz, her bıçağın Marble Fade'i var. Onun dışında silahların da Marble Fade'leri var arkadaşlar. Bakalım güzel bir şey alabilecek miyiz? 5 tanesine 50 dolar veriyoruz. Bu biraz pahalı kasa ve ilk ile başladım. Bakalım. Bugün bir tane bıçak alsak o bize yeter arkadaşlar. Hepsi de çok pahalı zaten. Navaja'ya da okeyim yani. Ama kelebek alırsak çok çok pahalı olur. Şöyle devam ediyorum arkadaşlar. Atla. Aa vallahi aldık. İkinciden Marble Fade Ursus Knife aldık arkadaşlar. Kaç dolar? 484 dolar Factory Ursus Marble Fade ikinciden aldık arkadaşlar. Abi kasayla konuştum bildiğin. Bir tane bıçak yeter dedim. İkinciden bıçağımızı verdi arkadaşlar. Bir tane daha alırsak var ya mükemmel olur. Bir tane de eldiven istiyorum abi ya. Bak Marble Fade kardeşim, bir tane de eldiven istiyorum. O beni anladı arkadaşlar. Abi çok iyi oldu. İkinciden bıçağımızı aldık arkadaşlar. Daha ikinciden hem de. Daha çok kasamız var. Belki bir tane daha alırız. Şöyle 4'ten devam ediyorum arkadaşlar. Bu arada abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Yakında güzel bir çekiliş gelecek. Şimdi şöyle 5.'yi açtım. İlk 5'i 490 dolarla kapatıyoruz arkadaşlar. Bunu söylemek çok güzel. Bu arada burada harbi güzel bir eldivenimiz de var. Alırsak güzel olabilir. Şöyle 6.'yı açtım şimdi. Devam ediyorum. 6'dan ikisinin arasında nasıl durursun abi? İkisinin arasında nasıl durdu ya? Şöyle devam. Ben eldiven geldi zannettim de ikisinin arasında durdu. Stiletto da çok güzel görünüyor. Onun dışında kelebeğin flip knife falan da çok güzel görünüyor. Şöyle devam ediyorum arkadaşlar. Bir tane MP7 Fade aldık. Onun dışında güzel bir şeyimiz yok. Onlar çok para etmiyor zaten. Şöyle ne alsak arkadaşlar? Belki UMP falan alsak ya da Mekon alsak güzel olabilir oğlum. Var ya, geldi zannettim, altıma sıçtım arkadaşlar, şakasız. Şöyle 9. açtım arkadaşlar şimdi.
9'dan ne aldık? Pompalıları güzel salladı ama ha bize Amber Fade. Şöyle 10. açtım arkadaşlar. İlk onu güzel kapattık. 480-490 dolar civarı kapattık ilk onu. Şöyle 11. açtım şimdi. Bakalım 11'den ne alacağız? 11'den vallahi çok gösteriyor. Bir tane yolla bize bir tane daha ya. 12'den devam oğlum. 12'den devam ediyorum arkadaşlar. 12.'den ne alıyoruz? Oğlum bu karambit ne kadar güzel. Gözümü aldı yani, öyle bir parlıyor. Devam ediyorum. Dediğim gibi arkadaşlar tekrardan söyleyeyim. 500 abonede çok güzel, harbi sizin de seveceğiniz bir çekiliş olacak. O yüzden abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bu 14.'üydü galiba. Şimdi şöyle 15.'yi açtım arkadaşlar. 15'ten tekrardan ikisinin arasında durdu. Şurada bir tane bize bir göz kırptı kelebek. 16.'dan devam. Sonlara doğru yaklaşıyoruz. Sonlara geldik neredeyse. Bir tane kırmızı aldık. Revolver. 14 dolar. 16'dan devam. Pardon, 17. açtım. 17'den devam. Bir şeyimiz yok burada para eden. Şöyle 18. açtım. Sonlara geldik artık arkadaşlar. Bir şey alabilir miyiz hiç bilmiyorum ama hiç atmayacakmış gibi. İkinciden almamız çok büyük şans. Şöyle 19. açtım şimdi. 19. açtım ve 19'dan bir şey alamadık. Bu arada arkadaşlar çok da kârda değiliz. Çünkü hiçbir şey atmıyor farkındaysanız. Ve şimdi 20.yiz. Bu bana destek verenler için geliyor. 3, 2 ve 1. Hadi oğlum lan. Bir tane bıçak lan. Bir tane bıçak. Bir tane bıçak. Abi durma ikisinin arasında, durma ya. Yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Bu arada hiç iyi durumda değiliz. Burada hani Ursus Knife'ımız var ama onun dışında alabildiğimiz tek silah burada revolver. Hani çok kârda değiliz galiba. Çünkü kasa 50 dolardı. Sadece bir tane bıçak aldık. Bakalım revolver'ı upgrade etmeyi deneyelim. Sağdan devam şöyle. Sağdan başlayalım. Tabii ki sağdan galiba tutturamadık. Sağdan tutturamadık. Bugün upgrade'imiz kısa sürdü arkadaşlar. Burada bir tane <laughs> Ursus Knife'ımız var. Aslında bassam mı diye düşünüyorum ama. Arkadaşlar ben galiba Ursus Knife'ı basacağım. Hem de Flip Knife'a basacağım. Biraz da bakiyemiz var arkadaşlar. Bakiye de ekleyelim şöyle. %60 bakiyemiz var. Ve sağdan basıyorum. 3, 2 ve 1. Hayır, yapma.
Arkadaşlar, maalesef uğursuz Knife'ı kaybettik ama ben ya böyle video mu olur demeyin diye ben galiba buradaki eşyaları basacağım. Bakalım dün kazandığımız şeylere basacağım. İnşallah kaybetmez miyiz? Kaybetmeyiz. Şöyle ikisini ekliyorum. Teker teker ekleyelim arkadaşlar. Siz sırf bana sövmeyin diye şu an bunları basıyorum. Bari buradan eğlencemizi kapalım. Abi niye tutmuyor hiçbiri? Arkadaşlar gidiyoruz ha. Harbi gideceğiz. Eğer bu ikisi de tutmazsa fena gideceğiz. Bu video ağzına sıçtı bizim upgrade. Ağzımıza verdi upgrade arkadaşlar, öyle diyeyim size. Upgrade harbi büyük sıçırttı bizi. Yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Şu an deli dehşet bir 5000 dolar falan kaybettik. <laughs> Yapacak bir şey yok. Yarınki videoda söz veriyorum toplayacağım arkadaşlar. Harbi toplayacağım. O videoyu izleyin. Bugünlük videomuz bu kadar da abone olmayı, like atmayı unutmayın. İlk defa bu kadar kötü bir sonuç elde ettik. Her zaman olacak diye bir şey yok zaten. Siz de CSGO Case'e para yatırmak isterseniz şöyle ref kod kısmına ES ve RS büyük şekilde EJDER yazarak bana destek olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen bana küfür etmeyin. Görüşürüz.